Herkese merhaba, bugün sizlerle beraber um, part bir çekeceğim Toca Life'dan. Toca Life'dan çekeceğim arkadaşlar. Şimdi o zaman geçelim. Şimdi Toca Life'a gireceğim. Bulabilirsem tabii ki. Ne? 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 Ha. Benim eski telefonumda başka bir şey de. Bunu bozuk Toca Life. Toca Life'da hem de evimi göstereceğim arkadaşlar. Hem de güzel olur. Yani Toca Life'da evimi gösterirsem. Şöyle şekilde. Şimdi sizi şuraya, ben bunu buraya koyacağım. Şurada içeceklerim içtim de. Bunu da denemiştim öbür videomda. Evet. Şimdi abla bu nasıl bir, bunları nasıl satın aldı? Bu da bir hileli. Hileli dedim bakın. Hileli. Hileli olduğu için böyle benimki. Önce ev turu yapacağım. İsimlerini tanıtacağım ve arkadaşları tanıtacağım. Evimiz bu. Önce karakterleri tanıtayım, ondan sonra evi tanıtacağım bu arada. Bu abla, yani Melis. Melis. Yani Melisa da diyorum, Melis de diyorum, ikisi de. Bu annem. Neydi lan bu? Ha. Anne bu. Anne Nicole. Baba Nicolax. Bu Barla. Ay pardon. Bu Melisa, öbürü Melis. Bu Barlas. Bu erkek çünkü. Bu Muzaffer Hanım. Muzaffer koydum. Hehe. Bu Ayşe Hanım. Ayşe Hanım koydum çünkü o da masaj yapan. Evimi sonra tanıtacağım dedim. O yüzden ikinci kata. Birinci kata geri inelim de. Çok güzel bunun tadı. Arkadaşlar canınız çekiyorsa şöyle yiyebilirsiniz. Buyurun.
Burada Kerem Bey var. Güvenlik. Burada Ayşe Hanım. Ayşe Hanım neydi lan bunun adı? Hmm, neydi ya? Beren. Beren var. Böyle. O zaman ev turu başlasın. Burası bakın. Burası evim. Benim bahçesi. Böyle tatlış bir bahçe. Burada böyle evin girişinde şöyle tatlı şeyler var. Burada kedim Maya var. Maya koydum ismini. Yani ya da ismi Mia olsun benim kedimin adı. Burada böyle bir yemek yerken izleyebilecekleri bir televizyon var. Wow! Bu ne ya? Ben bunu daha yeni fark ediyorum. Geğiriyor, ne alaka? Böyle. Burada bunu şeyden aldım. Restoran var. Oradan aldım. Böyle tatlış bir yer var. Ve fırınım var. Fırınım olmadığı için. Burada bir bahçe var. Böyle. Böyle. Birinci kat. Ben bunu iki gün boyunca yaptım ve bir ancak bitirdim bu arada arkadaşlar. Ondan sonra burası kızın odası gördüğünüz gibi. Böyle. Burada bir çalışma masası var. Burada da bir tane şey var. Burada anne babası babanın odası. Tamam şöyle. Böyle makyaj yerim. Ay, yay. Kapan. Hı. Burada çocukların oyuncakları var. Onu göstermeme gerek yok. Bunda emzikleri var. Burada banyo var. Bu da yeni güncellemede gelen bir dolap. Ve son olarak da sauna. Buraya ne yapacağım bulamadığım için böyle bir yer yaptım. Böyle. Benim öbür... Bu arada arkadaşlar bu sokak direkt çarşı sokağı yaptım. İsmi. Yani buranın adı Güneştepe Mahallesi. Burası Güneştepe. Niye biliyor musunuz? E, fark ettiyseniz hiç ev yok. Sadece şu iki ev var. O da arkadaşlarının evi. Oyun alanı, park, restoran, restoran, market. Böyle arkadaşlar ev turu çektim. Bay bay.